Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çok güzel bir siteyi tanıtıyorum. Ücretsizaraçlar.com. Evet, bu site üzerinde arkadaşlar ücretsiz araçlar adı üzerinde sizlere ücretsiz araçları sunuyor arkadaşlar. Instagram gönderi indirici, anlık döviz kuru, anlık hava durumu, QR kod oluşturucu, çekiliş oluşturucu, şifre oluşturucu, site kaynak kodu, Discord araçları, döviz hesaplayıcı gibi burada bir sürü bizlere ücretsiz araçlar sağlıyor arkadaşlar. Hemen siteyi inceleyeceğiz, birazdan sizlere de göstereceğim. Efsane bir site. Bu site üzerinden saydığım her şeyi yapabilirsiniz ve lira para vermeden hepsini bir anda yapabilirsiniz. Daha fazla uzatmadan hemen sitemizi de inceleyelim. Sitemiz böyle hemen karşımıza çıkıyor. Hakkımızda kısmından burada makaleyi okuyabilirsiniz. Burada günlük hayatımızın birçok anında bilgisayar ya da mobil cihazlar üzerinden çeşitli işlemler yaparız. Bazı işlemlerin yapılabilmesi için farklı programlara ve bilgilere ihtiyaç duyulur. Kesintisiz bir şekilde yardımcı araçlar sunan sitemizde tüm kullanıcılarımız için farklı alanlarda kullanabilen 30'dan fazla ücretsiz araç seçeneğine yer veriyoruz demişler. Burada 30'dan fazla ücretsiz araca yer vermişler. Yani 30'dan fazla ücretsiz araç bizleri karşılıyor arkadaşlar. Burada öne çıkan araçları falan da koymuşlar. Bu makaleyi de merak edenler okuyabilir. Hemen ana sayfaya geliyoruz ve burada bir sürü ücretsiz araç karşımıza çıkıyor. Gerçekten 30'dan fazla araç bizim karşımızda şu an. Site ekran görüntüsü alıcı diyor mesela, buradan daha fazla diyoruz. Ekran görüntüsü al diyor. Mesela bir site adresi yazıyorsunuz ve ekran görüntüsü ala tıkladıktan sonra ekran görüntüsü alıyor. Mesela ücretsizaraçlar.com dedim. Ekran görüntüsü al dedim. Şu an yükleniyor, alıyor. Evet, burada gördüğünüz gibi sitenin ekran görüntüsünü aldı. Sizler de bunu isterseniz indirebilirsiniz. Resmi farklı kaydet diyerek de kaydedebilirsiniz. Efsane bir araç. Yani bunu ben ilk defa görüyorum. Gerçekten güzelmiş. Helal olsun. Adamlar yapmış yani. Burada Instagram gönderi indirici diyor mesela, burada efsane bir özellik. Instagram'da gönderileri tek tıkla indirebilirsiniz. Çok işe yarayan bir hizmet olmuş. Burada proxy ayıklayıcı demiş. Bir alana da hakkında detaylı bilgileri elde ederek araştırmanızı geliştirin demiş. Burada bot ön izleyici, Discord profil sorgulayıcı, döviz hesaplayıcı. Mesela burada anlık dövizleri hesaplayabilirsiniz. Mesela ABD doları demiş. Biz burada hesaplanacak tutar diyelim. Mesela 10 dolar diyelim, hesapla diyelim. 178 lira yapmış, vay be. Evet, döviz hesaplayıcı buradaydı. İnceledik. Döviz kurları diyor burada, anlık olarak döviz kurlarını inceleyebilirsiniz. ABD doları demiş. Alış 17.83, satışta 17.86. Burada tarih tarih gün gün bizlere anlık kurları gösteriyor arkadaşlar. Kelime hesaplayıcı demiş mesela, girilen metinde kaç adet kelime olduğunu hızlı ve kolay otomatik bir şekilde hesaplıyormuş. Bu da gerçekten çok güzel. Okuma süresi hesaplayıcı demiş. Tek tık ile hızlı bir şekilde belirtilen içeriğin ortalama olarak ne kadar sürede okunabileceğini hesaplayın demiş. Bu da gerçekten güzelmiş. Hava durumu diyor mesela, burada hava durumu İstanbul'dayım ben. İstanbul hava durumunu da bizlere göstersin hemen. Ara diyelim. İstanbul şu an 23 derece demiş ve aşırı da nemi var. Lanet bir sıcaklık var.
Çok kötü ya gerçekten, bu sıcaklar bizi bunalttı. Resim sıkıştırıcı demiş, burada istediğimiz resmi tek tıkla düşük boyuta çevirebiliyor. Çekiliş oluşturucu, mesela bir çekiliş yaptınız, böyle kolayca yapabiliyorsunuz. Şifre oluşturucu demiş, karışık bir şifre, güvenli bir şifre oluşturuyor sizler için. Hemen devam ediyoruz. Bitmiyor, <laughs> bitmiyor. Gerçekten ücretsiz araçlar bitmiyor çünkü o kadar güzel ve kullanışlı bir site ki sizlere bir sürü araç sağlamış. Gerçekten yapanların eline koluna sağlık. Burada hesap makinesi, karne belgesi hesaplayıcı, sayıları İngilizceye çevirici demiş. Ve evet, sonunda bitirebildik. Burada 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 30'a yakın bir sürü aracı inceledik sizler için. Sizler de hemen aşağıdaki ücretsiz araçlar.com'dan bu siteyi inceleyip işinize hepsi, yani en azından biri de yarasa inceleyip bir destek olabilirsiniz siz de yapanlara. Gerçekten yapanların eline sağlık arkadaşlar. Güzel bir sistem olmuş. Bu ekran görüntüsü alma şeyi beni gerçekten şaşırttı ve hoşuma gitti. Ben bunu bir yerde ekran görüntüsü almak istediğim zaman kullanacağım. Ücretsiz araçları da sık kullanılanlara ekleyeceğim birazdan arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.